Sağ kulağım daha duymuyor. Ben esmer tak tak adam demişim.
Kaptırdı orada. Ben yoktum.
Evet, Tavas ilçesinden çıkıyoruz. Şu anda saat sekiz buçuk geçti. Polis eşliğinde. Tribün aşağı indi. Bir tane futbolcumuzun burnu kırıldı.
Biz maça geldik. Ee, aramızdaki rekabet de çok büyük. Yani e, ikincilik, üçüncülük maçı gibi playoff maçı. Ee, biz deplasmanda bir sıfır öne geçmişiz haliyle. Ee, skoru korumak istiyoruz. Ve bu sürede taraftarlar çok e, taşkınlık çıkarmaya başladılar. Biz yine oralı olmadık. Yani futbol içinde olabilen şeyler diye. Ee, saha içinde aldığım darbeler, yediğim e, atılan maddeler sürekli e, bir stres altındaydım. Umursamadım. Maç bitti. E, tribünden biri zaten bağırdı kıvırcık diye. Çıkış için tehdit etti beni. E, maç bitti, dedim bir şey olmaz herhalde, korurlar, şey olmaz diye. Çıktım sahaya, e, oyuncular bizim oyuncularımıza saldırmaya başladılar. Olayla bir ilgim yoktu zaten. Antrenörü bizim soyunma odamızın kapısını kapatmaya çalıştı. Ben merdivenlerden çıkacaktım. O sırada geri indim. Yani olayla bir ilgim olmasın diye formamı çıkardım. Tam tel kenarına doğru yürürken arkamı dönmemle beraber e, adamı gördüm. Yani bana küfür eden, tehdit eden adamı gördüm. Üstüme geldiği anda dedim ki yapma Allah rızası için. Yani vurma dedim zaten. Başka diyecek hiçbir şeyim yoktu. Çünkü nereden baksanız üç yüz kişilik bir taraftar grubu vardı. Bir şey dediğim anda beni orada linç edeceklerdi ki öyle de oldu. Arkamı döndüğüm anda yumruk yedim. Ee, ilk yumruğu sağ eliyle attı. İlkinde bir şey olmadı ama ikincisinde sol eliyle vurduğunda burnum kırıldı. Direkt yere yattım zaten. Başka hiçbir şey yapma şansım yoktu. Sadece kendimi korudum. Yere düştüm. Yere düştükten sonra sırtımdan tekme yedim. Kafama krampon darbesi yedim. Ee, orada da sövdüler vurarken. Futbolcu da. Aynen on bir numaralı futbolcu. Ee, kafamı çevirdiğimde küfür ederek, e, geber diyerek kafama kramponla vurdu. Sonra zaten hatırlamıyorum. Birisi kolumdan tuttu, kalktım. Sonra emniyet güçleri geldi, olayı ayırdı. Sonra şey yaptılar, tampon yaptılar. Sonra hastaneye gittik. Hastaneye gidene kadar da e, sahanın içinden çıkarken ambulansta ambulansı yumruklayıp geber diye bağırdılar tekrardan. Hastaneye gittik. Hastanede darp raporu aldım. Sonra emniyete gittik. Ee, çok şey bir ifade verdim. Detaylı bir ifade verdim. Tutu- tutanak tutuldu. Sonra da çevik kuvvet geldi. Çevik kuvvet ve polis eşliğinde e, ilçeden çıkabildik. Herhangi bir şekilde ulaşan, arayan, özür dileyen hiçbir şekilde bir şey olmadı. Ee, dilemelerini isterdim açın işin gerçeği. Çünkü hiçbir suçum yokken ve futbolcuyken bir taraftarın bunu yapmasını beklemezdim. Bunun da e, özür dilemeyle, en azından özür dilemeyle teselli etmelerini beklerdim ama hiçbir şekilde bir şey olmadı. Şu anda hastaneye gittim. Kırık olduğu anlaşıldı. E, o rapor da elimde. Tekrar ameliyat olacağım inşallah. İki gün veya yarın. Evet, şikayetçiyim. Hem futbolcu hem taraftar hakkında şikayetçiyim. İkisinin de yüzü gayet net. Zaten futbolcunun isame listesinde ismi var. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ee, diğer şahıs da tespit edildi. Bizzat ben kendimi tespit ettim. Yani sıkıntı olmayacağını düşünüyorum.